Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün My Supermarket Simulator'ın 4. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsın arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son ürünleri almıştık ve arkadaşlar oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdilik şöyle ekleyelim. Bu neymiş abi? Kahveymiş. Ama yerimiz yok. Dur. Şöyle yapacağız o zaman. Bir tane raf alacağız. Günü bitir abi. Evet, 33 müşteri artı 434 dolar falan yapmışız şimdi. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim abi. Hemen şey yapalım. Bu neymiş? Ha, bu da o değil. Bir tane raf almamız lazım abi. Bundan iki tane alsam. Tamam, gel bakayım. Gel abi sen. Sen şöyle dur. Hop. Evet efendim, dükkanımız açılmıştır. Şundan bir tane daha koyalım. Hop, sen de gel bakayım şöyle. Tamam, hemen geliyorum. Hop. Tamam. Efendim hoş geldiniz. Buyurun efendim, yine bekleriz. Bir tek yağ. Tamam. 34 cent. 4.77. Evet, bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, yorumlamayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi o müşteri gelene kadar abi ben de son kalan ürünleri bir yerleştireyim. Bu neymiş? Kahveymiş abi. Tamam. Evet, hemen geldim. 28.94. Tamam. İki tane buğday. 45.34.
Tamam. Tam para üstü. Evet, tam şey yapacak derken oldu mu şimdi bu? <laughs> Evet, nakit sayıcımız gelmiş arkadaşlar. Şu müşteriyi de bir tane su. Abi ne yaptın ya? Bir tane su alınır mı ya? Tamam. Ya ablacığım var ya, biraz daha geç gelsen ne olurdu? Tamam, şimdi hemen abi, hemen nakit sayıcına geçelim. Şimdi nakit sayıcı, tamam, nakit sayıcı oldu abi, güzel. Tamam, nakit sayıcına geçtik. Tamam. Evet, 4'teyiz arkadaşlar. Gün 4'ten ve bölüm 4'ten devam ediyoruz. Ya öyle yapacağım abi, bir dakika abi. Şöyle yaparım daha iyi ya. <laughs> Evet, bu arada kasiyer alabiliyor muyum abi? Bir bakayım, kasiyer alabiliyor muyum? 10. seviyede açılır diyor. Raf renk lisansı, özelleştirme lisansı 16 seviyede açılır diyor. Ha. Abi şunu da açalım. Lisans 4'ten devam edelim. Bir dakika ablacığım, bir dakika. Bir dakika. Şundan 4'er tane alalım. Yani onun için buzdolabı lazım. Neyse şimdilik bundan bir tane alalım. 2.33. 13.63. Yine kredi kartı 7.85. Tamam, şimdi ürünlerimiz gelmiştir abi. Hemen geliyorum, bir dakika, hemen geleceğim. Evet, Coco Pops aldık. Coco Pops. Hemen geldim. 2.52. 15.40. Tam par üstü. Tamam abi, şu manav ürünleri de alalım.
Tamam. Evet, manav ürünleri de gelsin. Hop, şöyle manav ürünleri de gelsin abi. Bir dakika, bir dakika. Ablacım, abicim, bir dakika, hemen geleceğim. Hemen geleceğim. Bir saniye bekleteceğim. Hep portakal almışım la. <laughs> Ay, portakal. Şimdi abicim bir dakika. Hemen şöyle ürünlerden şöyle beşer tane şey alalım. Beşer tane bundan alalım. Beşer tane bundan alalım. Buna bir tane daha ekleyelim. Tamam. Gelsin ürünler. Aa! <laughs> Abi nasıl düşüştü o ya? Ay, nasıl düşüştü o? <laughs> Ay, nasıl düşüştü o? Ben bir şey yapmadım. Ağırlık kaldırma. Ağırlık şey olmadı. Ağırlığı şey yapmadı. Kaldıramadı ağırlığı. Evet, meyve suyu da geldi. Hemen geliyorum, ilgileneceğim. Bu neymiş abi? Tamam, Coco Pox'u da koyduk. Evet, şimdi devam edelim.
Aha.
10 45 40 31 40 26 82.
Aha.
Tamam. 18 62.
Aha.
Tamam. Evet, daha başka bir müşteri gelmeyecek arkadaşlar. O zaman ben hemen şöyle 5 tane daha şey yapayım. Ürünleri şöyle koyalım da abi. Sonra ne olur ne olmaz. Şunları da şöyle koy. Evet, yeni lisanslar almaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi portakal tamam. Eksikler var. Eksiklere bir giderelim. Şöyle yağı da koyduk. Bu neymiş abi? Meyve suyu. Ha, meyve suyu için yerimiz yok. Peki. Tamam. Şimdi videomuzu bitirmeden önce son bir eksiklere bakacağım. Aa, burada da meyve suyu varmış.
Bunu da koyalım. Şimdi bu neymiş abi? Tereyağmış. Tereyağı için yerimiz yok. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar ben buradaki videomuzu bitireyim. Bugün ne yaptık? Bugün meyve suyu ve şu süt aldık arkadaşlar. Ve artı tereyağı aldık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Ayrıca de nakit sayıcı açtık. Kendinize iyi bakın ve sevgili kalın. Hoşça kalın.